Arkadaşlar herkese merhaba, ben Burak. Yepyeni bir neydi bak her girişte şu oyunun adını unutuyorum ya. Mobile Legends, tamam. Mobile Legends oyununa hoş geldiniz. Evet, gene sıralı gir. Aa, aşırı ısınma. Mevcut cihaz aşırı ısınıyor ve şarj oluyor diyor. Kardeşim hayır, şarj olmuyor. Ekran görüntüsü alıyorum, o yüzden öyle. Devam edelim. Telefonda ısınma var mı? Hafif var, evet. Bu kalp ne lan? Birileri beni takip etmiş gençler. Takip edilen vesaire vesaire. Tamam. Evet. Lobiye döndük. Nev ne lan? Nev bir şey var burada. Sıralı mod, mevcut kişi, limitsiz, Türk, geçerli ülke Türkiye olsun. Neyse. Türkiye harici yapalım aslında. Daha mantıklı. Oo, kimler varmış kimler. Evet, giriş için bastık. Savaş kahramanı hemen Dyrroth'umuzu seçtik kral. Kostümlere bakalım. Yok. Savaş büyülerine bakalım. Ne var? Pençe var.
Ne istersem onu yap.
İnfaz. Düşük HP infazı. Fırtına. Fırtına da mı? Aa, kalkan alalım lan. Kalkan alalım. Setlere gelelim. Setler sürekli hasar iyidir. Amblem savaşçımız 28. Seviyede HP. Bir dakika, kaç zaman süre kaldı? Yazıyor mu? Yazmıyor. HP 100. Oo, bir dakika bakayım. Fiziksel saldırı. Mana, büyü. Neyse, savaşçı alalım. Biz savaşçıyız kardeş. Tamam mı? Biz savaşçıyız. Çayımız azalmış. Hemen ne yapıyoruz? Termosumuzda çay koyuyoruz gençler. İnşallah hatırlarım. <laughs> Ses senkronizasyon. Çünkü ekran görüntüsünü ayrı alıyorum. Ses kaydını ayrı, ayrı alıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tamam. Evet. Hadi bakalım. Dyrroth var ya, Dyrroth. İyi, Dyrroth yok. Güzel. Büyücü almışlar lan çoğu kişi. Supra.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Adamın ismi Supra. XP koridorundan gidelim genç. Seviyemiz artsın, sonra altın kasarız.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Akıllı komut göndermek için sürekli.
Hepsini ez ve geç.
Tamam. Okey. Şöyle.
Minyonlar doldu.
Sesi kısayım birazcık.
Bence Famaz'dan savaş dersi <laughs> almalısın.
Sus lan. Sus. Gel bakayım.
Çukur için olabilecek her şeyi yaparım.
Gel bakayım.
Her şeyi.
Gel bakayım. Koçum beni. Ne oldu lan? Arkadan vurulduk değil mi? Bak oğlum, bak bak bak. Can da basacağız.
Helal olsun. Helal olsun. Allah öleceğim anası satayım ama.
Kan katledildi.
Tamam. Olsun. Aga amacım kill almaktı, tamam mı? Amacım kill almaktı. Başarılı oldum. Bana ne anası. Ben aldım killimi kardeş. Ben killime bakarım.
Senin gibi zayıf biri nasıl tanınır ki?
XP koridorundan gidelim. Bu ne lan? Biri var burada.
Saldır!
Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun oğlum ya?
Çukur benim evim.
Ne yapıyorsun ya? Vur ananı satayım. Bu ne lan böyle?
Toplan!
Bu ne oğlum? Bu ne lan? Lan bu ne? Lan oğlum. Sakın. Aha. Elemanımız burada. Ama benim bu yer ya. Aga adam hemen 4 yapmış lan. Lan bekle lan daha 200 lan biz. Ne oldu kral? Saldırıyor muyuz? Koçum benim. Koçum benim. Adamsın. Adamsın. Kaçın lan. Kaçmak da bir sanattır. Yok lan puanı benim. Canım fazlaymış zaten lan. Neye kaçıyoruz oğlum biz? Biz. Erkek adam kaçar mı lan? Saldırır anasını satayım erkek adam. Saldırır lan, saldırır, saldırır, saldırır. Lan atma öyle, atma öyle, atma öyle.
Böcekler gibi ezilerek gebermeye mahkumsun.
Atma öyle. Kaç or, nereye kaçıyorsun ya? Kaç.
Geri çekil.
Senin gibi zayıf biri nasıl tanınır?
Kaç, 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 kaç. Ne zayıf lan. Bak ben bu oyunun sesini kapatırım ha. Bak bu oyun strateji oyunu. Ben de strateji az olduğu için o yüzden yapamadım.
Müsaade et de seni öteki tarafa erken yol.
Aga zamanla olacak bir şey lan bu oyun. Ve ben bunu yaklaşık 1,5 yıldır oynamıyorum yani.
Takım arkadaşın katledildi.
Ölsene anasını. Aha aha.
Böcekler gibi ezilerek gebermeye mahkumsun.
Sen de mahkumsun. Gel anasını sattımın şeyi.
Zavallı şey.
Takım
Niye
Suikast.
arkadaşın katledildi.
kaderine boyun eğmiyorsun ki?
Koçum benim. Ye koçum. Anasını. Aferin. Oy oy oy. Kurban olsun sana Burak. Aman aman aman. Saldır lan saldır oğlum.
Çukur benim evim.
Sayılır.
Vur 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 vur. Bekle bekle, vur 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 vur. Vur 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 anasını satayım. Yık kuleyi, yık kuleyi.
Sen gerçekten çok zavallısın.
Oğlum bak ben bu adamın sesi kapatırım ha. Bu karakter size sinir ediyor beni valla. Sinir ediyor. Geçireceğim şimdi. Gel kral. Lan bir dakika sakin.
Bence yapamazlar. Savaş dersi.
Ya yapma be oğlum. Dayan lan geleceğiz. Gerçi benim adam alır ya. Şu hızlanmayı mı alsak acaba? Kaçamadık ya. Dış kule enerji kalkanı diyor. Ha.
Senin gibi zayıf biri nasıl tanınır?
Aga ben bu adamı kapatırım aga. Ben bu kahraman sesini kapatırım. Sinir etti beni ha. Git sessiz sessiz oyna ha. Heh. Sinir ediyorlar ya. Sen de var ya. Hadi bakayım. Ha.
Düşman seri katile bağladı.
Bekle düşman.
Arkadaşın
Şimdi biz de seri katile alacağız. Bak. Az kaldı kral. Lan bende niye oluyor böyle bu? Ne oluyor anasını satayım? Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Düşman katledildi.
Ne oluyor?
Buraya kadar. 2'de 2. Düşman katledildi.
Oğlum kill almam lazım benim ya. Benim altın toplamam lazım birader.
Takım arkadaşın katledildi.
<laughs> Orada. Gel. Gel anasını satayım gel. Gel bakayım. Ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Abi niye gidiyorsunuz ya? Sakin. Adamlar her şeyi kullanıyorlar ya.
Sakin. Vur kaç, vur kaç. Vur kaç. İptal var mı? Varmış. Güzel, tamam. Aşağıdan hemen destek. Onları
Takım arkadaşın katledildi.
arkadan şaşırtmak lazım. Abi ne oluyor? Her şeyimi kullan, her şeyimi kapatıyorlar ya.
Katledildin.
Böyle bu şey.
Takımın bir kule yıktı.
Gerildim ya. Bende mi yetenek yok ya?
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Orman keseceğim ya vallahi.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi.
Bir dakika, sürekli basmaya gerek yokmuş herhalde ya. Ben mal gibi basıyorum ya.
Kuleniz saldırı altında.
Bakayım, bekliyorum. Ha, kendisi vuruyormuş abi bu.
Takımın bir kule yıktı.
Be.
Katledildin.
Aga bu ne ya?
Toplan!
Hile var anası sattığımın şeyinde ya. Hile var ya. Bildireceğim ya ben. Arkadaşlar anında gittim lan.
Takım arkadaşın katledildi.
Oğlum böyle şey mi olur lan?
Toplan! Düşman seri katile bağladı. Toplan! Kuleniz yıkıldı. Toplan! Kuleniz saldırı altında.
Onunla.
Düşman kana doymuyor.
Oğlum bu ne ya?
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Aga bu adamda bir şey var ha.
2'de 2.
Ben bunların hepsini bildiririm ha.
Düşman 2'de 2 attı.
Hile yok mu ya? Aga adamın dokunması yetiyor lan.
Kuleniz yıkıldı. Toplan! Düşman katledildi. Takımın bir kuleniz saldırı altında. Geçiyor. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi.
Son vuruşu ben yapacaktım ya.
Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz saldırı altında. Düşman aman vermiyor.
Yavaş abi yavaş ya. Vallahi en kötü oynayan benim sanırım. Abi kill vermeyeyim bari ya. Of. 14'e nasıl yükseldim? Paramı verin oyuna, ne yapayım?
Düşman destan yazıyor. Düşman 2'de 2 attı.
Yazar yazar. Ne yapsak?
Bir düşmanı katlettin.
Heh. Sonunda ya. Aga ben yani kill vermeyeceğim.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol şampiyon.
Seri katil. Düşman destan yazıyor.
Aga o Supra'yı var ya, bu Supra'yı şikayet edeceğim. Onda bir şeylik var onda bir. Vallahi bunda bir sıkıntı var ya bu çocukta. Oh, uykum da geldi ya.
Düşman destan yazıyor.
Adam efsane lan. Yok şunları satma vardı ya.
Kana susamış.
Bir yerden satıyorduk. Parayı tekrar kullanıyorduk. Aha buldum. Bekle lan sizde.
Takım arkadaşın katledildi.
Aga sadece var ya. Şunları bir satayım ben bir. Sat. Sat. Sat.
Düşman destan yazıyor.
Sat. HP kalsın. Neyi alsak? Saldırıda. En pahalısı hangisi? Vahşi kritik etki. Seni al kral.
Üst kuleniz saldırı altında.
Savunma ne var? 1900'lerde fiyat var mı? 1990. Tamam. Al. Tamam lan. Böyle saldırayım bakayım. <laughs> Miner TV bakın diye. <laughs> Süper.
Katledildi.
Ya. Abi adamlara bir şey işlemiyor ya.
Düşman katledildi. Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Buraya kadar. Düşman destan yazıyor. Saldırı altında. Düşman 2'de 2 attı.
Gittik ya vallahi. Gittik. Hadi hareket hızımız bari artsın.
Üst kuleniz saldırı altında. Toplan. Kuleniz saldırı altında.
Geliyorum lan, tamam aynen. Bence de birlikten kuvvet doğar mantığıyla hareket edeceğim.
Düşman katledildi.
Millet hızlı koşuyor, biz yavaş koşuyoruz.
Kuleniz yıkıldı.
Kaçın lan. Kaçın oğlum. Oğlum kaçın lan. Biz en bot da alalım abi, botu. Çizme. Çok yavaş koşuyorum. Efsanevi, efsanevi, efsanevi. Kaçma lan, saldırın lan. Kaçma lan. Kaçma lan. Kaçmayın oğlum.
Takım arkadaşın katledildi.
Abi bekle bir atsaydık be oğlum.
Katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Düşman 3'te 3 attı. Düşman destan yazıyor.
Teslim ol ya.
Üst kuleniz saldırı Altında.
Yenilgiyi kabullendik gençler, yapacak bir şey yok. Adamları işlemiyor ya. Abi animasyonu iyi yapmışlar ha.
Bozgun.
Elitten düşeceğiz galiba. Bay bay. Düştük. Ama ben bu adamları şikayet edeceğim ama. Bu adamlarda bir bitlik var. Şu Supra var ya. Supra'nın sattım bu Rus'u. Hile kullanıyor bence. Anormal hasar veriyor. Başka kim var? 19 tane kill ya. 19 kill ne demek ya? Aga elit 1'sin lan. Elit. Seviyene bak. Neyse ki gençler. Her zaman yeneceğiz diye bir şey yok. Bu arada kahramanlardan neyi alsam bana bir şeylik verin ya. Aha. Bayağı pahalıymış lan. Hilda. Ne bu? Oha. Buna para verilecek galiba. Bakayım kaç para bunun? Oha. Bu ne? Çok pahalıymış. Oğlum günlük bonuslar yok mu ya? Şu günlükleri alalım mı alalım? Ne var? Etkinliklere bakalım. Al kral. Koyunları al bakayım. Koyunları ne yapıyoruz? Toplak takas. Ha, takas edebiliyoruz. Ha. Görevlere bakalım. Hepsini alalım. Oo. Oha, bayağı da almamız gereken varmış. Al kral. Bu olmuyormuş. Hepsini al kral. Normal. Tamam. İyi. Bu ne? Al kral. Şimdi kullan. Ne çıkıyor? Güzel. Şimdi burada hazırlıklardan suikastçının şeyi artabiliyormuş. Biz savaşçının arttıracağız. Eksik var. İyi.
Geç efekti geç. Bu ne? Dyrroth'a gelelim. Oha. Oha süper. Bunlar süreli mi lan acaba? Neyse bakarız gençler. Bilen varsa yazabilir. Tamamdır. Evet. Bir Mobile Legends oyununda sona geldik arkadaşlar. Videoyu inşallah beğenmişsinizdir. Ben eğlenerek oynadım sayılır. Başka da diyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Abone olun gençler. Tamam. Kapatıyorum. Hadi herkes kendine baksın. Görüşmek üzere.